Herkese selam. Bugün sizlere VidIQ programı nedir onu anlatacağım. YouTube'a nasıl ekleyebileceğinizi göstereceğim. Ne işe yaradığını göstereceğim. Nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çünkü bu videoda VidIQ ile ilgili her şeyi anlatacağım. Yani okunuşu VidIQ'dur herhalde. Ben VidIQ diyeceğim. Ee, şimdi videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce dediğim gibi videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ee, çünkü bu video kesin işinize yarayacak. Ee, bütün her şeyini anlatacağım. Google'a yani işte YouTube'a nasıl ekleyebileceğinizi, izlenmelerinizi nasıl arttırabileceğinizi, zaten VidIQ programı ne olduğunu şimdi anlatayım. Videoya başlayalım. Şimdi ilk başta VidIQ programı nedir onu söyleyeyim size. VidIQ programı arkadaşlar size YouTube'da e, izlenmelerinizi arttır, arttırmanızı sağlayan bir platform, bir program gibi bir şey. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar, YouTube'a girerek ben de VidIQ programını kullanıyorum. Ve bence gayet de iyi bir program arkadaşlar. Yani ben de sizin kullanmanızı öneririm. E, zaten birazdan mantığını anlayacaksınız. E, VidIQ arkadaşlar, mesela diyelim ki siz herhangi bir konuyla ilgili bir etiket yazdınız. Mesela diyelim ki işte YouTube'la ilgili bir video paylaşacaksınız. Eğitim videosu paylaşacaksınız. Mesela küçük resim yazdınız. Sizin karşınıza birden fazla e, daha daha doğrusu şöyle söyleyeyim, en çok aratılan e, etiketleri gösteriyor ve siz de o etiketleri yazarak e, kendi kanalınızın video, yani o videonuzun öne çıkarılmasını sağlayacaksınız. E, yani bu işe yarıyor arkadaşlar. E, VidIQ daha daha çok dediğim gibi videolarınızın ön plana çıkarılmasını, videolar, videolarınızın daha çok izlenmesini, izlenme arttırmasını sağlayan bir programdır. Ee, bakın ben şu an gördüğünüz gibi kendi sayfama girdim. Birazdan zaten göstereceğim. Bakın yani nasıl izlenme arttır, arttırıldığını, e, ne yaparsanız zaten bakın sol tarafta mesela VidIQ programı kullanmayanlarda bunlar yoktur arkadaşlar. Mesela bakın bizde var, yani VidIQ kullananlarda. Ee, birazdan göstereceğim nasıl Google'a ekleyeceğinizi, yani YouTube'a ekleyeceğinizi, merak etmeyin. Bakın sağ üst kısımdan size mesela e, burada bazı istatistikler veriyor. Bu istatistikleri isterseniz ekleyebilirsiniz. Bakın mesela e, güncel abonenizi, bakın mesela benim şu an bin dört yüz on abonem var. E, bakın son on iki aydaki e, toplam izlenme saatinizi. Bu bazen e, güncellenmeyebilir çünkü benim şu an dört bin kırk falan ama burada üç bin dokuz yüzü gösteriyor. Bakın son bir saatte aldığınız görüntülenmeyi, son kırk sekiz saatte aldığınız görüntülenmeyi, işte son bir haftada aldığınız görüntülenmeyi falan filan, bunların hepsini gösteriyor arkadaşlar.
Ee, daha kısa bir yerden hemen şöyle sağ kısımdan, sağ üst kısımdan gösteriyor bunların hepsini. Yani ayarlara girmenize gerek kalmıyor. Şimdi izlenmenizi nasıl arttırabileceğinizi göstereyim. Bakın mesela ben şöyle bir tane videomu açayım hemen bir saniye. Bakın mesela benim şu an bir tane videomu açtım. Bakın şu kısımda etiketler kısmı görünüyor arkadaşlar. Sağ kısımda etiketler kısmı görünüyor. Bakın bunun yanında işte on, üç, bir, dört, beş, yirmi sekiz, altı falan yazıyor. Bunların e, yani bu ne demek oluyor onu da söyleyeyim. Mesela diyelim ki mesela şu birden örnek göstereyim. Bakın YouTube sadece bir ayda para kazanma açma e, yazmışım etiketime ve bir yazıyor yanında. Yani bu şu demek oluyor. Mesela birisi YouTube'da arama yaparken bir ayda YouTube para kazanma açma yazarsa ilk başta benim videom karşılarına çıkıyor. Eğer ki mesela işte en kolay para kazanma nasıl açılır iki bin yirmi veya en kolay para kazanma nasıl açılır yazırsa, yazarsa benim videom üçüncü sırada çıkıyor. YouTube'da nasıl para kazanma açılır iki bin yirmi yazınca benim videom beşinci sırada çıkıyor. Size yani bunların e, bu etiketlerin mesela yazdığınızda işte birisi size arama yaptığı zaman sizin videonuz kaçıncı sırada çıkar, bu onu gösteriyor arkadaşlar. İsterseniz bir deneyelim. Mesela şöyle şuraya YouTube bir ayda para kazanma yazalım. Bir bakalım. Yani yazamadık ama bir saniye arkadaşlar. YouTube şöyle şuraya gelip yazalım. Sadece bir ayda para kazanma. Bakalım dedik dedi. Evet bakın YouTube para kazanma açma sadece bir ayda gördüğünüz gibi e, daha güncellenmediği için birinci sırada göstermiyor ama şu an üçüncü sırada gösteriyor. Güncellendikten sonra birinci sırada da olmuş olacak. Mesela diyelim ki siz işte e, izlenme arttırmak istiyorsunuz. Onun için de yapmanız gereken tek şey var. Zaten birazdan anlayacaksınız mantığını. Bakın mesela ben buraya etiket yazdığım zaman mesela yazıyorum ki işte YouTube para kazanma, altında bana birçok etiket sunuyor ve bunlar YouTube'da en çok aratılan etiketler olduğu için bizim videomuz ön plana çıkıyor arkadaşlar. Ön plana çıktığı için de videolarınızın izlenmesi artıyor. Yani bunu şu an gösteremem. Neden gösteremem? Çünkü e, etiketleri yazdığım için e, gösteremem. Ama siz yazarken zaten hemen altında çıkacak. Ona basarak en fazla etiketi, en çok e, tıklanan etiketi görebilirsiniz. Şimdi gelelim e, VidIQ nasıl YouTube'unuza ekleyebileceğinize. Şu ana kadarki kısmı izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da şu ana kadar izleyen varsa yorumlar kısmına izledim yazarsa çok güzel olur. Ee, izleyen yani izledim yazan herkese bir kalp atacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi gelelim YouTube'a nasıl ekleyebileceğinize. Umarım ki şimdiye kadarki kısmını anlamışsınızdır. Şimdi diyelim ki anlatalım nasıl Google'a yani YouTube'a ekleyebileceğinizi.
Şimdi arkadaşlar bakın vidIQ yazdınız. Diyelim ki aşağıya zaten list, e, sitenin linkini koyarım, oradan yaparsınız. Bakın vidIQ yazdıktan sonra birinci çıkana değil ikinci çıkana vidIQ e, Vision for YouTube Google Chrome yazana bir kere basacaksınız arkadaşlar. Bastıktan sonra e, sizi böyle bir ekrana atacak. E, bakın buradan zaten hemen sol kısımdan uzantılar kısmından geliyor. Bakın arkadaşlar şimdi sağ kısımda bakın benim şu an Chrome'a, yani Chrome'a ekli olduğu için Chrome'dan kaldır yazıyor ama size orada Chrome'a ekle, ekle yazacak. Ee, oradan Chrome'a ekleye bastıktan sonra e, çıkan yerden, yani çıkan yerleri yaptıktan sonra daha doğrusu zaten pek bir şey çıkmıyor. Sadece işte ileri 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 dedikten sonra bunu siz YouTube'a eklemiş olacaksınız arkadaşlar ve YouTube'unuzda benim gördüğünüz gibi e, bütün her şeyi yapabilirsiniz. Bakın kötüye kullanım olduğu zaman gelip buradan bildirebilirsiniz. Zaten boyutu çok düşük, gördüğünüz gibi sekiz megabayt bir şeye hemen iniyor. Güncelleme tarihi sekiz Mayıs. Gördüğünüz gibi bakalım üç gün önce güncellenmiş. Geliştirici zaten vidIQ bildiğiniz gibi. E, genel bakış, bakın buradan cihazınızla uyumlu olması lazım. Cihazınızla uyumlu olmazsa arkadaşlar e, büyük bir ihtimalle Chrome, yani YouTube'a ekleyemezsiniz. Eklediğiniz zaman bile çalışmayabilir belki, yani o yüzden cihazınıza uyumlu olması lazım. Ben şuradan Chrome'dan kaldır diyeyim. Bak kötüye kullanım bildir diyor. Onu bildirmeyeceğiz. Buradan kaldır dedikten sonra arkadaşlar şöyle bakın bizi bir siteye atıyor. Nasıl kaldırıldığını da bir gösterelim. Kaldır dedikten sonra arkadaşlar bakın e, şimdi bizi internet biraz yavaş, kusura bakmayın. Bakın şimdi bizi siteye attı ve bakın şimdi burada bir şeyler yazıyor. Acaba ne yazıyor? Ne diyor? Service, see you go, işte üzgünüz, işte üzgünüz, görüşürüz diyor işte. Feedback, feedback falan filan, işte siz buradan bir tanesini sallayın gitsin. Ama deyin, bir şeyler deyin. İşte buralara da yapın bir şeyler. Ne dediğinde bir anlasak şuradan bir çevirelim bir saniye. Google Translate çevir. Tamam çevir. Bu sayfa çevrilmedi. Yeniden dene. Heh, evet bakın. Gittiğinizi görmek üzücü. Geri bildirmenizi gerçekten takdir ediyoruz. vidIQ yazılımını kaldırmanıza ne neden oldu? Bakın işe yaramadı. Uzantı yararlı bulmadım. Diğer var. Biz diğer diyelim. Diğer demeyelim. Uzantıyı yararlı bulmadım diyelim. Anladım. Ekleyebileceğimiz ve sizin için daha kullanışlı hale getirebilecek bir özellik var mı diyor. Buradan mesela ne yazın? Ee, bir şey yazın işte. Mesela ben yazayım.
Daha çabuk güncellensin yazayım. Yani yazabilirsem çok iyi olur. Şu şekilde de kaldırabilirsiniz. Daha çabuk güncellense iyi olur diyelim. İyi olur dedikten sonra buradan sunmak deyip bakın sağ teşekkür ederim. Geri bildirim son derece faydalı. Deneyiminizi geliştirmek için yapabileceğiniz başka bir şey varsa lütfen işte bu hesaba adresine ulaşın diyor arkadaşlar. Şimdi buradan bir YouTube hesabımıza girip bakalım bir kaldırıldı mı? Kaldırılması çok da önemli değil zaten, bir daha ekleriz. Bakın thank you diyor. Teşekkürler işte falan filan. Şimdi buradan şöyle bakın Chrome'a ekle gördüğünüz gibi. Şimdi anlatayım nasıl olduğunu. Bakın buradan Chrome'a ekle diyor zaten. Bakın şöyle bir girip bakalım kaldırıldı mı diye. Evet kaldırılmış, gördüğünüz gibi sol kısımlar falan hepsi artık benim de sizin gibi. Şimdi bakın buradan Chrome'a ekle dedikten sonra şunları yapabilir diyor. Ziyaret ettiğiniz web sitelerindeki tüm verileri okuma ve değiştirme, kopyalarınızı, kopyaladığınız ve yapıştırdığınız verileri değiştirme gibi. Siz buradan uzantı ekle diyeceksiniz. Zaten yani arkadaşlar bu güvenilir bir şey, yani güvenilir bir şey olmasa diğer YouTuber'lar kullanmaz. Öyle söyleyeyim size, yani birçok YouTuber kullanıyor bunu. Yani büyük YouTuber'lar kullanıyor, öyle söyleyeyim. Bakın mesela şimdi buradan eklendi galiba. Bir saniye, buradan şifreler kısmına girebilir. Evet arkadaşlar, şifrelere girmedi. Attı kendi YouTube sitesine. YouTube sitesini hemen kapatın. Bakın oldu. Gördüğünüz gibi Chrome'dan kaldır diyor. Tekrar şöyle bir bakalım. YouTube'u kapatıp açalım. Oldu mu acaba? Ama burada oldu diye görünüyor. Bir bakalım. Yani eklemek, kaldırmak bu kadar basit. Yani siz de yapabilirsiniz bunu. Tekrar bir bakalım acaba ekledi mi diye. Yani sol alt kısımda Yandex işareti çıktı ama bakalım bir Chrome'dan girdik biz. İnşallah olmuştur. Şöyle görünmüyor ama bir bakalım. Bakalım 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 bakalım. Şu an burada görünmüyor arkadaşlar. Anlamadım ben de. Her neyse sizde olur. Video bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.